Arkadaşlar, klimamızı şu anda gazı dolduruyoruz. Testlerini yapıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. Çok da çalıştırarak bunun gazını basmaya çalışıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. 734 gram mı aldı?
Evet.
Evet. 15 bin. Kaç binlik bu klima?
15.
15 binlik klima 734 gram gaz alıyor. Arşivli plazma modeli. Soğutmada buz gibi. 18 derece soğukluk. Amperine bir baksana ne kadar amper.
5,5.
Klimamız soğutmada çektiği ampere bakalım. Yani gaz dolumu genelde ampere göre her zaman daha iyi olur. 5.34 5.5 amper yani. Oldukça iyi. Motor gücü de iyi. Bir sorun sıkıntısı yok. Müşterimizi rahatlıkla satabiliriz artık klimayı. Arşiv Neoplazma modeli.
Ne oluyor ki?